Tamam evli olmayabilirler ama bu birbirlerine karşı boş oldukları anlamına gelmez ki. Ateşle Barut nerede yan yana durmuş? Ne oldu oğlum sen, ne oluyor? Kendine gel ya.
Ben de seni arıyordum.
Ne oldu, niye aradın ki beni?
Bir yanlış anlaşılma var. Yani yanlış anladın. Yani yanlış anladınız.
Ne diyorsun kızım sen? Yanlış anladın mı? Yanlış anladık mı?
Ya işte teras. Ateşle ben öyle...
Evet Ateşle sen. Karı koca değil misin Ateşle sen? Ne anlatıyorsun bana böyle? Ne kıvranıyorsun?
Evet. Ateşle ben karı kocayız. Hatta deli gibi aşık bir çiftiz.
Allah Allah mesut etsin ya. Harbiden Allah bir yastıkta kocatsın. Ben bunun nesini yanlış anladım peki? Onu anlamadım.
Anlamazsın. Çünkü sende anlama yetisi yok. Hiç yok. Doğuştan yani. Hödüksün oğlum sen. Ama hata bende ki seni insan yerine koyup burada laf anlatmaya çalışıyorum.
Kimseyi bir yere koyma. Bu hikaye hep böyle. Önce bir yere koyar, sonra kalıbını değiştirmeye çalışırsın. Sonra kendi koyduğun yeri beğenmezsin. Sen beni bir yere koyma. Tamam mı?
Ne diyorsun oğlum sen? Kalıp malıp. Ben seni var ya kek kalıbına koyup fırına sürsem bile senden hiçbir şey olmaz. Hırtsın sen. Hırt. Sen otur anca kendini tokatla.
Yavaş, yavaş. Keskin sirke küpüne zarar.
Keskin sirkelerde boğul inşallah. Neden geldi ki? Ne diyecekti sanki?
Niye arıyordu ki beni? Ne diyecekti acaba?